Barış Terkoğlu, Cumhuriyet Gazetesi. Mahkemeyle telef edilmiş siyasetçi. Adamına göre hukuk uyduranlar, hukuka uygun adam bulamazlar. Siyaset olağan seyrinde ilerleseydi seçim pusulasının ilk dört adayı şöyle olacaktı. Erdoğan, İmamoğlu, Demirtaş, Özdağ. Son üçü Erdoğan'ın deyimiyle Cumhurbaşkanlığı yolunda telef edildi. Ümit Özdağ Antalya'da yaptığı konuşmanın hemen ardından yirmi Ocak'ta gözaltına alındı. Konuşmasından iktidarın politikalarının Haçlı Seferi'nden daha çok zarar verdiğini söylüyordu. Antalya değil, Ankara'da değil, hem Demirtaş'ı hem İmamoğlu'nu saf dışı eden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Cumhurbaşkanı'na hakaretten soruşturma açıp jet hızıyla İstanbul'a getirdi. İlk soruşturma yetmeyince aynı gün bu kez halkı kin ve tahrikten soruşturma açıp ertesi gün tutukladı. İddianamesi yetmiş yedi gün sonra hazırlandı. Mahkeme dokuz sayfalık iddianameyi altı günde inceledi. elli yedi gün sonraya duruşma günü verildi. Özdağ ancak on bir Haziran'da yargılanmaya başlayacak. Tweet'ten tutuklamaya. İddianame Özdağ'ın iki bin yirmi iki bin yirmi beş aralığında sığınmacılarla ilgili yirmi sekiz Twitter paylaşımını içeriyor. Bunlardan ilk yirmi üç tanesi Özdağ'ın milletvekilliği sırasında atılmış. Son yirmi beş tanesi ise genel başkanlığı sırasında. Haliyle aslında bir milletvekilinin ve genel başkanın siyaseti yargılanıyor. İlki şu, Hatay Belediye Başkanı Lütfü Savaş tepki gösterdi. Suriyeliler ekime uygun toprak arazi almaya başladı. Özdağ, C H P'li belediye başkanının açıklamasını paylaşmış. Sonuncusu şu, asgari ücretlilere zam enflasyonunun çok altında kalırken, altı Şubat depreminde evlerini kaybeden yurttaşlarımız konteynerlarda yaşamaya çalışırken, Ulaştırma Bakanı AFAD Suriye'de altyapı yatırımları yapacak diyor. Ali Yerlikaya ise Suriyelilere ev yapacağız diyor. Türk halkı ezilmeye ve sömürülmeye devam edecek. Özdağ, bütçenin Türk vatandaşları için değil Suriyeliler için kullanımını eleştirmiş. Bunlara Özdağ'a yakın Ambargo T V'nin iki paylaşımı, Özdağ'ın üç konuşma videosu, bir Instagram paylaşımı ve Özdağ'ın bir başkasının paylaşımını desteklemesi eklenmiş. Açık tehlike Kayseri'ymiş. Peki halk nasıl tahrik olmuş? Savcılığa göre geçen yıl otuz Haziran üç Temmuz aralığındaki Kayseri olayları Özdağ'ın sosyal medya paylaşımlarının sonucu. beş yıl önceki paylaşımlar neden bağlanmış derseniz? Cevabı basit. Çünkü kanun şu şartı öngörüyor. Kamu güvenliği açısından açık ve yakın bir tehlikenin ortaya çıkması.
Ortaya çıkmış bir tehlike gösterme zorunluluğu nedeniyle Özdağ'ın paylaşımıyla Kayseri olayları birbirine bağlanmış. Peki gerçekten öyle mi? Özdağ hakkındaki soruşturma açılmasıyla Kayseri olaylarının bitişi arasında tam iki yüz bir gün var. Yani savcılık yakın ve açık tehlike suçlamasının doğasına pek uygun davranmamış. Öte yandan Kayseri'deki olaylar otuz Haziran gecesi Kayseri'de bir çocuk tacizi şüphelisine yönelik tepkilerin bir anda büyümesiyle yaşandı. Haliyle Özdağ'ın dört yıllık mesajının sonucu demek akla yatkın görünmüyor. Öte yandan Kayseri'de dokuz yüz seksen dokuz kişiye soruşturma açılmış, yirmi üçü tutuklanmış, yedi yüz on iki kişi doğrudan, iki yüz elli dört kişi adli kontrolle serbest bırakılmış. Bu kişiler arasında Zafer Partili yok. Savcı iddianameye koymamış. Özdağ'ın Kayseri için sükunet çağrısı yapan açıklaması var. Örneğin Sözcü'den İpek Özbey'e şunları söylemiş. Vuralım, yakalım diyenlere şüpheyle bakın. Ya ajandır ya salak. İkisine de itibar etmeyin. Ayrıca Özdağ iki genel başkan yardımcısını, iki danışmanını olayları sakinleştirmek için Kayseri'ye göndermiş. Saklanan polis raporu. İddianamede Özdağ'ın iki bin yirmi dört yılına ait sadece iki mesajı var. İkisi de olaylardan aylar sonra atılmış. Yani Kayseri ile ilgisi yok. Zorlayarak bağdaştırılan tek mesajsa Özdağ'ın değil, başkasının Özdağ'ın yeniden paylaşırken tek katkısı şu. Burası Kayseri. Sakarya Muharebesi'nin ilk günlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin taşınılmasının düşünüldüğü Türk şehri. Anadolu'nun ortası. Dört dakikanızı ayırın ve izleyin lütfen. Özdağ bu mesajı Kayseri olayından tam olarak iki ay üç gün önce paylaşmış. Yani orada da yakın tehlike yok. Dahası paylaşımın sahibi hakkında takipsizlik kararı verilmiş ama Özdağ bu nedenle tutuklanmış. Bu kadar değil. İddianameye alınmayan hatta saklanan bir emniyet raporu var. Kayseri'deki olaylar başladıktan hemen sonra iki Temmuz'da Kayseri Emniyeti tarafından on iki imza ile hazırlanmış. O raporda da olayın bir çocuk istismarı şüphelisine linç girişimiyle başladığı anlatılıyor. Özdağ ya da partisine suçlamada bulunulmuyor. Özdağ içeride tutma kararı. Nedense İstanbul'daki savcılık bu rapora itimat etmemiş. Özdağ tutukladığı gün Kayseri Emniyetinden yeni bir rapor istemiş. Birkaç saat sonra dokuz sayfalık imzasız bir rapor gelmiş. Zafer Partili ve müzahir şahıslar tarafından sosyal platformlarında yapmış olduğu paylaşımlardan da etkilenmiş olduğu değerlendirilmektedir. Emniyetin delili ise sadece beş kişinin tweet mesajları. Bu mesajları atanların da partide ya aktif üyeliği yok ya mesajları eski. Dahası mesajların sahipleri hakkında herhangi bir soruşturma da yok. Nitekim iddianameye de alınmamış. Sonuç olarak iktidarın başlattığı çözüm sürecine açıkça karşı çıkan Özdağ'ın içeride tutulması kararı belli ki soruşturmadan önce alınmış. Ardından hukuk görünümlü bir gerekçe yaratılmış.
Ceza alsa dahi yatarı olmayacak suçlamayla süreç en az yüz kırk gün Özdağ'dan uzak tutulmuş. Elbette iddianamenin sonunda siyaset yasağı da talep edilerek belki de önümüzdeki dönem pusuladan telef olması da hedeflenmiş. Standartlar öyle bir hale geldi ki Özdağ'ın iki bin yirmideki tweetini iki bin yirmi dörtteki Kayseri olayına bağlayan savcılık, Erdoğan'ın telef olacak C H P'li konuşması için Özgür Özel'in saldırıya uğraması arasında bağlantı arıyor mu diye sorsam eminim güleceksiniz. Adaleti süreçlere ayarlayanlar sonunda adil bir süreci mumla arar.